Ya insanlar ekmeği bulamıyor. Bırak sen gezmeyi, bırak tatili ya. Bize şaka mı ediyorsunuz? Bizden alay mı ediyorsunuz ya? İnsanlar gülmeyi unutmuş. İnsanların hicran olmuş. Devlet var mı yok mu? Bakan var mı yok mu? Milletvekili yok var mı yok mu? Bence hiçbiri de yok. Niye? Hepsi birbirinden, çoğu için demiyorum. %90'ı hepsi yan gel yat Osman, cebini doldur Osman. Meslekleri şurlop burlop cep doldurlop. Bunların yaptıkları meslek bu. Eski milletvekilleri nerede? Eski belediye başkanları nerede? Ben onları eskileri özlüyorum.
Evet.
Diyorlar ki küresel şu var bu var. Ya tamam, benzin de küresel olabilir. Yağda da olabilir. Az önce dediğiniz gibi ette. Ya tarım ülkesiyiz. Bir kilo et 140 lira 150 lira olabilir mi ya? Hiç bunların dinleri imanları yok. Ben bunu devletin en üst makamlarına CİMER'e yazdım. Ben et sektöründeyim. Ve et sektöründen emekliyim. Bu büyük hayvan tüccarları kendi aralarında bir WhatsApp kurarak et fiyatlarını fahiş fiyatlardan satıyorlar. Kendi hayvanlarını ağırdan çıkarmıyorlar. Topladıkları hayvanları kesiyorlar. Et fiyatlarını zam, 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 zam nereye kadar? Mübarek Ramazan ayı geldi. 10 gün kaldı. 10 gün sonra 200 liraya eti yerse Türk halkımız hiç şaşırmayın.
Şöyle söyleyeyim, zaten hep der ya hayaller. Ya benim şöyle söyleyeyim açıkçası ya. Dubai'ye gitmek istiyorum ben ama imkan var mı sizce? Gidebilir miyiz? Bırak biz buradan kalkıp da Antalya'ya gidemiyoruz. Ya şöyle diyeyim, hadi ben gittim, sen gittin, tamam mı? Peki diğerleri gidiyor. Sorun bakalım gidebiliyorlar mı tatile? Gidemiyor. Gidebiliyor musunuz tatile? Bak görüyor musunuz? Kesinlikle gidemiyorlar. Bir saniye bakar mısınız?
Gelin gelin.
Bir saniye, bir saniye gelir misiniz? Bakın.
Evet.
Bakın görüyor musunuz? Yani herkes şikayetçi.
Tatil planımız çok var da okul çocukların okumasından dolayı bir yere gitme imkanımız olmuyor. Şimdi biz bizden geçtik, çocuklara bağlandık artık. Onlar ne derse ona, yani onlara yönelik şey yapıyoruz ki hayatımızı idame ettiriyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani, sıkıntımız yok.
Ya öyle sorular soruyoruz ki hesap konvel ekmeği, vatandaş ekmeği zor buluyor. Nasıl geçineceğim onun derdinde. Bu gelen zamlarla nasıl başa çıkacak onun derdinde. Sen tatili soruyorsun. Sonuç olarak öyle bir duruma geldik ki zengin daha zengin oldu, fakir daha fakir oldu. Gene eskiden bir orta direk vardı, ayakta duruyordu. Orta direk de gitti artık.
Gereken de orta direk değil mi aslında?
Evet, ya orta direkti. İşçi sınıfıydı. Hatta orta direğin biraz üstü olan, durumu biraz iyi olan bile artık batma noktasına geldi. Bir avuç azınlık bu Türkiye'yi yiyor. Bu avuç, bir avuç dedim mesela örneğin beşli çete.
Bir köprü yapıldı, Çanakkale Köprüsü. Çanakkale Köprüsü. 45 bin kişi geçiş garantili. Peki bu 45 bin kişi nasıl geçecek? Ve de Tayyip Erdoğan diyor ki <laughs> köprüden geçiş ücreti 200 liracık. Madem ki 200 liracıksa, bu kadar küçük bir paraysa asgari ücreti neden 300-400 liracık yapmıyor? Bırak günlük 200 liracık yapsın. Ya vatandaş artık patlama noktasında.
Bırak yurt dışını, ben köye gidecek şu an durumum yok yani. Ben her sene köye düzenli olarak giderim seneler. Şimdi ben para biriktirmem lazım da yazın köye gittim en kötü ihtimal 3000 5000 neyse harcanıyor yani 10.000. Ben bu para biriktirip de köye gideceğim. O bile zor yani. Bırak tatili, bırak yurt dışını, bırak Antalya'yı, Alanya'yı, ben köye bile gidecek param yok yani, o kadar söyleyeyim.
Yok, imkansız bir şey. Tatil artık hayallerde, rüyalarda, hayallerde kaldı yani. Eskiden mesela bir aile biz gitmiştik, kaç kere gittik. Ailece gittik, biz 5 milyar yoktu bile. Şimdi o 5 milyarlar 50 milyar, 100 milyarlar buldu. Tatil falan hayal yani, anladın?
Hayatımda tatil yaşamadım. 16 senedir emekliyim. Hayatımda tatil nedir bilmiyorum. Hayatla mücadele ediyorum.
Hocam ne yurt dışı, yurt içinde ancak köye gidersen tatil, memleketine gidersen. Ya şu anda dışarıya bakıyorsun sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Yollar kalabalık, şeyler kalabalık, AVM'ler kalabalık, her taraf kalabalık. Yeme içme mekan. Bir bakıyorsun halk ekmekte insanlar kuyruk olmuş. Bir bakıyorsun kebapçılarda da kuyruk var. Kebapçıda kebap 60 lira olmuş, gene kuyruk var. Halk ekmekte insanlar 1 lira ekmek anlam çelişkili bir ülke yani. Halk ekmekte 1 liraya ekmek almak için bekleyenin oğlu, kızı, torunu mesela gidiyor Starbucks'ta 15 liraya kafe içiyor. Yani acayip çelişkiler ülkesi.